Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'ye, Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugünkü videomuzda size eğitmenler tarafından tavsiye edilen, eğitilebilirlik yönünden oldukça iyi, ev yaşantısına uyumlu küçük köpek ırkları hangileri? Çünkü kafada bir algı var. Neydi? Küçük ırk alırsam rahat ederim, büyük ırk alırsam hayatım e, bayağı rezil olur şeklinde bir algı var. O yüzden insanlar hep küçük almak istiyor. Bir önceki videomuzda yalan yok, küçük ırkın avantajlarını ben zaten size söyledim. Neydi avantajı? En başta maliyet. Nedir maliyet? Yemesi daha ucuz büyük ırka göre, aldığım malzemeler daha ucuz. Ondan sonra ne avantajı var? Taşınabilirlik avantajı var. Büyük ırkta dünya kadar handikap var. Genele vurduğunuz zaman küçük ırk köpekler büyük ırk köpeklere göre oldukça avantajlı olabiliyorlar. Şimdi gelelim hangi küçük ırkı alacağız? Acaba biz hangi küçük ırkları tavsiye ediyoruz? Şimdi misal Maltese Terrier aldınız. Ya keşke Poodle alsaydım. Poodle aldınız. Ya keşke Maltipoo alsaydım. Maltipoo aldınız. Keşke Pomeranian alsaydım. Demenize hiç gerek yok. Çünkü küçük ırk köpeklerin arasında üç aşağı beş yukarı hepsi aynı. Yani birini alınca hayatınız kararmıyor. üç aşağı beş yukarı dediğim gibi. Biri öbürünün beyazı, öbürü öbürünün kıvırcığı, biri öbürünün kahverengi beyazı, o şekilde düşünün. Küçük ırksa aşağı yukarı karakterleri de aynı, eğitilebilirlikleri de aynı, size katacağı mutluluk da aynı, hayatınıza katacağı sıkıntılar da aynı. üç aşağı beş yukarı bütün ırklar aynı. Ama biz özellikle popülarite açısından, Türkiye'de beslenen ırklar açısından ve kendi tecrübelerimiz açısından sevdiğimiz, eğitmesinden çok haz duyduğumuz küçük ırk köpekleri bir sıralamaya soktuk. Bildiğiniz gibi beşinci sıradaki köpekler, yani belki onlarca küçük ırk köpek sayabilirsiniz. beşinci sıradakine biz bir puan veriyoruz. birinci sıradakine beş puan veriyoruz. Ona göre bir sıralama yaptık. Zaten üç aşağı beş yukarı diğer videolarımızdaki gibi üç dört ırkta tüm eğitmen arkadaşlar toplandık. Sıradan başlayalım isterseniz. Sonrasında genel bir yorum yapalım. Kutay beşe French Bulldog demiş. Güzel. Küçük ırk ama büyük ırkın hazzını veriyor. bir puan aldık French Bulldog bizden. dörde Maltese demiş. Maltese'ler iki puan aldı. Jack Russell demiş. Jack Russell'lar üç puan aldı bizden. Pomeranian demiş. Pomeranian dört aldı. Poodle demiş. Poodle bizden beş puan aldı. Muratan'a gelelim. Muratan beşe King Charles demiş. Güzel tercih. Ben de olsam King Charles seçerdim. dörde Pomeranian demiş. Pomeranian bizden iki puan aldı. üçe Pug demiş. <laughs> Yani tercih meselesi. Pug bizden üç puan aldı. ikiye Gorki demiş. Bakalım Pembroke Gorkiler dört puan aldı. Başka bir listede daha çıkacak mı? Çok tatlı köpekler. Çok sık göremiyorsunuz ama o kadar şirinler ki inanamazsınız. Bire de çeyrek porsiyon Mali demiş. Yani ufak tefek kalıyor ya bazı Mali. Aa, tamam Mali seviyorsun da bu kadar da değil yani. Ya burada küçük ırk söylüyoruz. Gene arkadaşımız boş bir oy attı. beş puan aldı bizden çeyrek porsiyon Maliler.
İzmir'den Erkan Hoca'dan liste aldık. Erkan Hoca beşe King Charles demiş. King Charles güzel. Evde beslenebilecek küçük bir ırk. dörde Rus Finosu demiş. Rus Finosu iki puan aldı bizden. üçe Muratan gibi Pembroke Corgi demiş. Kaç aldı bizden? üç puan aldı. ikiye Minyatür Schnauzer demiş. Güzel köpek. Beslenebilir. Büyüğü de var, küçüğü de var. Giant'ı da var ama küçük ırk olarak tercih edilebilir. bire Poodle demiş. Poodle gayet tatlı köpekler. Poodle da bizden kaç aldı? beş puan aldı. Halil Hoca'ya gelelim. Halil Hoca Erkan Hoca gibi King Charles demiş. Hatta Muratan gibi King Charles demiş beşinci sırada. King Charles bir puan aldı bizden. dörde Pomeranian demiş. Pomeranian bizden iki aldı Halil Hoca'dan. üçe Maltipo demiş. Olabilir. üç puan aldı. ikiye Morki demiş. Morki bizden dört puan aldı. bire Shih Tzu demiş. Shih Tzu bizden beş puan aldı. Dediğim gibi bunlar tamamıyla tecrübe meselesi. Şimdi Halil Hoca'ya desek ki Shih Tzu mu Maltese Terrier mi? Yazdığına göre demek ki Shih Tzu'yu seçer. Ama bakıldığı zaman Shih Tzu ile Maltese Terrier arasında eğitilebilirlik açısından bir fark var mı? Yok. Shih Tzu'nun tamamıyla Halil Hoca böyle ablak suratı var ya, böyle basık. Belki onu seviyordur. Bilmiyorum. Böyle tüyler uzuyordur falan. Belki onu seviyordur. Benim listeme gelelim. Benim listemde beşinci sırada Yorkshire'lar var. Böyle ufaklar var ya, çok tatlı. Çok hoşuma gidiyor benim. Bir puan aldı benden. ikiye Pomeranian dedim. Pomeranian benden iki aldı. üçe ben Poodle dedim. Yani bakıldığı zaman fayda maliyet açısından Poodle'ı üçe koymam gerekti. ikiye King Charles dedim. Ben renklerini çok seviyorum. O yüzden ikiye King Charles dedim. King Charles benden dört puan aldı. bire de Maltese dedim. Maltese'ler hem maliyet açısından ucuz hem verdiği haz açısından oldukça kuvvetli hayvanlar. O yüzden ben Maltese'leri çok seviyorum. Maltese Terrier'lerde dediğim gibi Teacup'tır, sıfır numaradır, odur budur diye standart boydaki Maltese'ler benim çok hoşuma gidiyor. Onlar da benden beş puan aldı. Toplama gelelim isterseniz. Toplamda birinci sırada Poodle var. Poodle tam üç tane eğitmenin listesinde ve on üç puan almış. Hem puan açısından hem de sayı açısından oldukça iyi. Birinci sırada Poodle var on üç puanla. İkinci sırada Pomeranian var. Pomeranian gene tercih edilen dört tane beş kişinin dördü de Pomeranian'ı seçmiş. on puan almış bizden. üç, dört ve beşinci sıralarda yedişer puan alan köpekler var. Burada şeye dikkat etmemiz lazım. King Charles var yedi puanda ama dört tane eğitmenin de listesinde. Yani dört tane eğitmenin listede ben küçük ırk alırsam ilk beşime mutlaka King Charles'ı koyarım demiş. Dördüncü sırada Maltese Terrier'ler var. Maltese'ler de yedi puanda King Charles gibi ama iki eğitmenin listesinde. Biri benimdir beş puan. Diğeri kim?
Diğeri Kutay, iki puan. Son sırada da bu arkadaş Pembroke Gorkiler var. Bu Gorki'lerde de gene iki eğitmen de Murathan ve Erkan'ın listesinde, o da yedi puan almış. Şimdi gelelim bunların artılarına, eksilerine. Özellikle Gorki'leri bir kenara koyalım. Çünkü ben hani üzerinde ahkam kesecek kadar Gorki eğitmedim. Şu ana kadar listeyi yazarken düşündüm ben bunu. üç tane eğittim. O yüzden şöyledir böyledir diyemem ama çok tatlı köpekler. Ufak tefekler, eğitilebilirlikleri oldukça güzel. Pıtır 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 eğitiliyorlar. Onun dışında evde kapladığı alan açısından oldukça az yer kaplıyorlar. Böyle basık bir tilkiye benziyor. Kısa bacaklı bir tilkiye benziyor. Kocaman bir kafası var. Hafif uzun. Ee, internetten de araştırabilirsiniz. Her ırkta olduğu gibi bizim burada tavsiye edeceğimiz şey ne? Bilinçli bir üreticiden köpeği sahiplenmeniz. Gidip de Doblo'nun kasasından değil. Ben bununla çok karşılaşıyorum. İnsanlar evcil hayvan satan sitelere giriyorlar. Orada diyorlar ki ben poodle alacağım. Onu arıyor, onu arıyor. O yüksek fiyat veriyor, o alçak fiyat veriyor falan. Ondan sonra A V M'lerin otoparklarında, ticari arabaların kasalarında köpek satın alıyorlar. Ben bunlarla çok karşılaştım. Özellikle Ankara'da bunu çok yapıyorlar. Yine evlerde köpek satışı çok oluyor. Veteriner kliniklerinden köpek satışı çok oluyor. Bunlara dikkat etmekte büyük fayda var. Dediğim gibi Gorki üzerinde çok fazla tecrübem olmadığı için fazla ahkam kesemeyeceğim. Dördüncü sırada Maltesler var. Maltesler dünya tatlısı hayvanlar. Beyaz olurlar. Ufak tefek olurlar. Büyüğü de vardır, küçüğü de vardır. Burada köpek sahiplerinin takıldığı şey şu. Hocam benimki sıfır numara, benimki iki numara falan diyorsunuz ya. Zaten normal Maltese de bu kadar. Senin aldığında bu kadar. Yani bakıldığı zaman çok büyük farklar yaratmıyor bu. Onun dışında küçük köpek aldığınız zaman genetik rahatsızlıklarla karşılaşıyorsunuz. Eklem rahatsızlıklarıyla karşılaşıyorsunuz, çene rahatsızlıklarıyla karşılaşıyorsunuz. Onun dışında diğer fizyolojik rahatsızlıklarla karşılaşıyorsunuz. Onun dışında zaten üretici denen kişi büyük köpekle küçük köpeği çiftleştiriyor. Çıkan küçük yavruları yüksek fiyattan satıyor. Çıkan büyük yavruları da normal fiyattan satıp küçükken elinden çıkarıyor. Sonra köpek büyüyor, büyüyor, büyüyor. Siz gidip de iade de edemiyorsunuz. Etmek isteseniz de adam telefonlara da çıkmıyor. Birçok handikapı var. Eğitilebilirlikleri oldukça güzel. Genel olarak Maltese Terrier, Poodle, Pomeranianlarda bir agresiflik problemi var. Zaten onlardan da bahsedeceğim. Aynı zamanda havlama problemi var. Kapı zili, gelen kapıcı, kargocu, dışarıdaki kağıt toplayıcı, hareket eden her şey. Bunların nedeni köpek değil. Bunların nedeni köpek sahibi. Eğer siz düzgün şekilde köpeğinizi sosyalize eder, ev kurallarına uydurur, bak arkadaşım ısırarak oynanmayacak, bak arkadaşım ben yemek yerken havlanmayacak, bak arkadaşım kapı ziline havlanmayacak şeklinde köpeğinizi yönlendirirseniz sizin köpeğiniz de akıllı uslu bir şekilde evde durur. Yoksa değil Maltese Terrier, hangi köpeği koyarsanız koyun, Maltese Terrier'e baktığınız gibi bakarsanız hepsi agresifleşir. Ben o kadar çok agresif iki yaşında, üç yaşında, beş yaşında Maltese Terrier eğittim ki artık inanamazsınız yani.
Yani bu kadar da olmaz, bu kadar da olmaz dersiniz. Yani agresif Maltese Terrier'ler parti kursalar iktidara oynarlar. O kadar fazla sayıları var. Maltese Terrier'lerin dediğim gibi hiçbir problemi yok. Problem sahipte. Ne yapacaksın? Evde serbest gezdirmeyeceksin. Ev kurallarını öğreteceksin. Sosyalize edeceksin. Ondan sonra senin köpeğin uyumlu bir köpek olur. Yok sosyalize etmezsen ufak tefek olduğuna bakmaz, senin köpeğin terörist bir köpek olur. Buna dikkat et. Üçüncü sırada King Charles var. King Charles'ın önemi şurada. Dört tane eğitmenin de listesinde. Çok tatlılar. Birkaç renk varyetesi var ama en fazla karşılaştığımız kahverengi, açık kahverengi, beyaz olanlar. King Charles'larda birçok sağlık problemiyle karşılaşıyoruz. Bunu daha öncesinde veteriner hekimimiz açıklamıştı. Ben bunu videonun bu kısmına ekliyorum. King Charles'larla alakalı olarak sağlık problemlerini lütfen tekrardan dinleyin.
Yani ama denk gelebilen rahatsızlıklar nelerdir diye sorarsak King Charles'larda özellikle kalp sorunları şekillenebiliyor. Solunum sıkıntıları, kulaklar uzun olduğu için işte kulak sıkıntıları, yani kulak e, otitis eksternalar şekillenebiliyor. İşte pis pis otları özellikle yani belamızdır bizim, onlar içine çok girebiliyor. Göz sorunları şekillenebiliyor, deri sorunları şekillenebiliyor, dediğim gibi kalp sorunları şekillenebiliyor, kalça sorunları şekillenebiliyor, diz dirsek sıkıntıları var.
Yok yok.
Yok yok ya evet, bir King Charles'ta çok fazla, özellikle bir de syrinx dediğim, yani siringomiyeli dediğimiz bu tam e, kafa kemiğinin arkasındaki kemiğin biraz daha içeri doğru gelmesinden dolayı akım daha fazla, yani akım yeteri kadar akış olmadığı için bazen nöbetler geçirebiliyor.
<laughs> Vallahi. Oo.
Evet, yani sinirsel de e, sıkıntılar olabiliyor çocukların.
Çok da tatlı köpek ya.
Evet öyle ama işte e, çok şanssız olmak lazım aslında yani bunların başına gelmesi için, ama gelmeyecek diye bir şey yok.
Evet. Bunu dinledikten sonra artık şuna gelebiliriz. Eğitilebilirlikleri nasıl? Çok güzel. Onun dışında ev yaşantısına uyumlu mu? Uyumlu. Tüy döküyorlar mı? Tabii her köpek gibi tüy döküyor. Burada tüy dökmeyen köpek yok. Bunu bilmenizi istiyorum. Tercih edilebilecek bir köpek. Yavruyken biraz daha heyecanlı oluyorlar. Hopluyorlar, zıplıyorlar. E, Yetişkin olduktan sonra daha sakin, stabil hale geliyorlar. King Charles'ları biz tavsiye ediyoruz. İki de Pomeranyanlar var. Pomeranyanlar çok tatlılar ama ne riski var bunlarda? Ayı burun, tilki burun. Yok burnu öyleydi, yok burnu böyleydi. Yok makbul olanı şuymuş, makbul olanı buymuş gibi ayrımlar var bunda. Neden? Üretici denen sahtekar Spitz denen büyük köpeğe Pomeranyan'ın spermini enjekte ediyor. Ondan sonra sen kartopu gibi ya da tüy yumağı gibi ufacık yavruyu alıyorsun. Yavru büyüdükçe büyüyor, büyüdükçe büyüyor. Dolandırılıyorsun. Bu konuya dikkat etmen gerekiyor Pomeranyan alacaksan. Yok orijinali bu mu? Hocam bu orijinal mi? Benimki bu. Yok benimki ayı burun. Yok benimki tilki burun. Şeylerine girmeyin. Adam gibi bir üretici bulun. Gözünüz arkada kalmasın. Eğitilebilirlikleri oldukça güzel. Ama bakıldığı zaman hangi konularda eğitilebilirlikleri diyoruz? Öğretebileceğimiz komutlar neler? Misal bir Pomeranyana her yani buradaki hepsini öğretebilirsiniz. Gel, otur, yat, bekle. Farkı ne? Bir yerinde yattığını görürsün, öbüründe anlamazsın tüyden. Ondan sonra Dans et, cici otur, pati ver, havla, sürün, yuvarlan. Bunların hepsini öğretebilirsiniz. Ama Pomeranyanlarda Poodle ve Maltese'lere göre bir tık kuaför sıkıntımız var. Bol bol taramanız gerekiyor. Bu kuaförü eğer aksatırsanız, kuaföre götürmeyi aksatırsanız köpeğimizde tüylerde kıtıklaşmalarla oldukça karşılaşırsınız. Dolandırılma riski oldukça fazla. Tekrardan söyleyeyim, şipislerle eşleştirildiği için. Onun dışında köpeklere karşı agresiflik oldukça fazla. İnsanlara karşı çok değil ama köpeklere karşı oldukça fazla. Arkadaşlar kendilerini dev aynasında görüyorlar. Bir gün ben eğitim alanında bir kangal eğitiyordum. Eğitim alanından çıkarken bir köpek sahibi aile geldi. Aile ne kadar tatlıymış bu dediler. Seviyorlardı kangalı. O sırada Halil Hoca içeriden çıktı. Bizim bir tane Mickey diye Pomeranyanımız var. Hunharca saldırdı kangala. Korkumdan kafasına sarıldım ben kangalın. Tutayım da başına bir şey gelmesin diye. Tek sıkımlık canı var Pomeranyan'ın çünkü. Ben kafasını tutarken Halil Hoca köpeği tutmaya çalışırken geldi arkadan arka bacaklarını ısırdı. Kangal onun köpek olduğunu anlasa bir şeyler yapardı ama o da anlamadı. O gelen tüy yumağı ne diye. O da anlamadı. Burada neye ihtiyacımız var? İyi sosyalizasyona ihtiyacımız var. Köpeğiniz tolere eder. Ufak ırk deyip de aman ben kıyamam deyip göğüs tasması takarsanız sizin köpeğiniz hayatınız boyunca agresif olur. Zaten bunlarla alakalı olarak detaylı videolarımız var. Birinci sırada poodle'lar var. Poodle'lar oldukça popüler. Eskisi kadar pahalı değiller. Neden? Herkes üretiyor artık. Her yerde bulabiliyorsunuz. Daha ucuza bulabiliyorsunuz. Ama poodle'larda dikkat ettiğimiz hususlar neler? İyi beslenme önemli. Box eğitimi önemli. Ondan sonra iyi beslemezseniz, box eğitiminde vermezseniz köpeğiniz zayıf olur. Zayıf olduğu zaman ne olur? Bağışıklığı düşük olur. Düşük olduğu zaman ne olur? Sık sık hastalanır. Eklem rahatsızlıklarıyla çok fazla karşılaşıyoruz. Ondan sonra nelerle karşılaşıyoruz? Genetik rahatsızlıklarla. Neden? Akraba eşleşmeleri oldukça fazla poodle'larda. Sonrasında internete bakıyorsunuz, kıvırcık kıvırcık ne kadar güzel, benim köpeğim neden bu kadar çirkin diyorsunuz. Kuzu paça vermiyorsunuz, yoğurt vermiyorsunuz ondan. Onun dışında sosyalizasyon oldukça önemli. Kapı ziline havlama poodle'larda, yalnız kalamama, ondan sonra gelen geçen misafire havlama, yemek yerken havlama. Çok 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 sık karşılaştığımız şeyler. Bunun tek nedeni köpeğin sahibi. Eğer Alman çobanı da poodle'a baktığınız gibi bakın, aynı sonuçla karşılaşırsınız. Ben her zaman poodle sahiplerine ya da küçük agresif ırk sahiplerine şunu söylüyorum. Ben bu köpeği alayım, size on farklı köpek vereyim, hepsi aynı olur diyorum. Bu konuda da net olmanız gerekiyor. Siz köpek sahibi olarak ev kurallarını poodle da olsa köpeğiniz, Maltese de olsa, Alman çoban da olsa vermek zorundasınız. Vermezseniz sürekli havlayan bir köpek olur. Genel olarak poodle'larda da dolandırılma riskiniz oldukça fazla. Boyuttan kaybediyor bu sefer. Büyük poodle'la küçük poodle'ı eşleştiriyorlar. Sonra Benim köpeğim teacup, benim köpeğim toy poodle, benim köpeğim standart diye beklerken büyüdükçe büyüyor hayvan. Koyun gibi oluyor. Bu konuya da özen göstermenizi istiyorum. Listelerdeki diğer köpekleri alabilir misiniz? Alırsınız. Ya da bunların dışında herhangi bir köpek alabilir misiniz? Alırsınız. Onlar eğitilmez mi? Dediğim gibi onlar da eğitilir. Misal burada King Charles diyoruz ama Halil Hoca'nın listesinde ne var? Morkie var. King Charles'la Morkie arasında eğitilebilirlik açısından ne fark var? Hiçbir fark yok. O da eğitiliyor, o da eğitiliyor. Tamamıyla burada artık görsel zevkler ön plana çıkıyor. Ya da ne bileyim Maltipo var. Maltipo ile Pomeranian ya da Maltipo ile Poodle arasında bir fark var mı? Yok. O da eğitiliyor, o da eğitiliyor. Çok bir farkı yok. O yüzden bu videodaki köpekleri değerlendirmenizi istiyorum. Artıları var, eksileri var ama iyi eğitilebilir köpekler. Onun dışında ki biz bunları üretmiyoruz zaten. Kimden alırsanız alın. Onun dışında bilinçli üreticiden alın. Onun dışında ne istiyorsanız, hangi köpek içinizden geçiyorsa, hangi köpeği beslemek istiyorsanız onu besleyin. Yeter ki köpeğinize köpek gibi davranın, ilgilenin onunla, sevin. Başka hiçbir şeye gerek yok. Videomu buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, saygılar.